Gençler günaydın. Motobike 2022'ye hoş geldiniz. Şimdi ilk Kymco standından başladım. Sizlere şu 2022'de Türkiye'de satılacak yeni scooter modellerini kısaca kısaca tanıtalım. Bak şurası, şu sıra olduğu gibi Like modeli, Kymco'nun Like modeli. Bunlar zaten ülkemizde daha önce satılıyordu. 125 ve 50'lik versiyonları var. Bu mesela bu 125 cc versiyonu. Bu zaten bayilerde var şu anda. Ama pardon 50'liği var, 125'i gelecek. Bu sene geliyor 125'i. Yani Türkiye'de satılan en kaliteli scooter markalarından bir tanesi. Bak onu size söyleyeyim. Kymco, Tayvan menşeli bir markadır. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu Nardo Gri denen modeli. Ondan sonra beyaz var. Bu da 125'lik. Yani çok böyle Vespa tarzı, çok kaliteli, güzel motorları var. Bu da 50'lik modeli. Bu Like'ın bir de S'i var. Like S, Like düz 50'li. Bakın S'i bulabilecek miyiz? Var. Şimdi S'e de geliyoruz. Bunlar da, bu da yine 50'lik versiyonu. Şu mat siyah olan Like S modeli. Yani bu biraz daha şey böyle işte tahmin ediyorum bir takım aksesuar tarzı ya da görünüşte ufak ufak farklar olan modeller. Şimdi Like'lar, bu da beyazı Like'ın. Şu tarafa dönüyoruz. Burada bir tane daha 125'lik Like var. Hatta şuraya da etiketini koymuşlar bakın. Ha ben de diyordum etiketleri yok. Kymco tanıtım etiketleri koymamış diyecektim ama Like 125'in mesela çok parladım acaba. Eğer siz göremiyorsanız ben size söyleyeyim. 63.900 liralık bir fiyat etiketi var. 12 beygir, 10 Nm ve bakayım hava soğutmalı mı bu 125? Onu merak ettim. Evet, hava soğutmalı. Sıvı soğutmalı değil, hava soğutmalı bir 125 cc model. Bu yeni geliyor Türkiye'ye gençler. Şimdi bunun yanında hepsinde etiket yok maalesef. Ben bunları biraz böyle kendi bilgi dağarcığıma da dayanarak göstereceğim size. Bu tahmin ediyorum Exciting 400 olsa gerek. Exciting 400S. Vardı. Satılıyordu Türkiye'de ya da stoklarında var mıydı daha önce Kymco'nun bilmiyorum ama bu sene geleceği anlaşılıyor. Bu 400 cc'lik ya da tam 400 değilse de yani 360 da olabilir. Çünkü öyle 360'lık bir modeli var. Bak size şöyle yakından da bir göstereyim. Önde çift diski vardır bunun. Birçok scooter'da görmezsiniz. Tabi yani bu kadar motor gücünü, evet 400'müş. Şimdi burada yan etiketini görünce anladım. 400 cc'lik bir model. Öyle de tahmin ediyordum. Fiyatları yani herhangi bir şey yok. Artık takip edeceksiniz. Kymco'nun web sitesinde bunların fiyatlarını açıklayacaklardır. Zaten biliyorsunuz motosikletlere her ay ikişer, üçer, beşer bin lira zam yapılıyor. Sıvı soğutmalı bir model. Onu söylememe gerek yok değil mi? Ve traction control de var.
Şunu da göstereyim size. Traction kontrolü TCS'li bir model. Hemen onun yanında ne varmış? AK550. Bildiğim kadarıyla bunu A2 ehliyet kullanamıyor gençler. AK550'nin çünkü beygir gücü tahmin ediyorum 47 beygirin üzerinde. Ve bunu A ehliyet gerekiyor. Zaten 550 cc bu. Yani bu herhalde Türkiye'de satılan en güçlü maxi scooterlardan bir tanesi. Ki bakın bunun kayış sistemi falan farklıdır. Kayışı dışarıdadır. Yani tam kapalı bir varyatör sistemi yok, enteresan. Hatta bildiğimiz klasik debriyaj sistemi de yok bunda. Yani bu farklı bir mekanizmaya sahip. AK550. <coughs> Pardon, özür diliyorum. Hatta Sport Touring versiyonuymuş. Şu yanda gördüm şeyin etiketini. Şöyle size göstereyim. Yani bu işte Yamaha'nın T-Max ile falan aynı kategoride bir motor. Bu da bu sene Türkiye'ye gelecek. Yani yeni bir model değil ama Türkiye'ye yeni olacak. Onun yanında bir tane yine Like S var. Biraz önce gösterdiklerimden. Bu işte S'te böyle mat boyalar, şu siyah çerçeveler falan gelmiş grenaja. Bu da 50'likine. Şimdi burada ne var? Downtown. Bu Downtown'da yine etiketi olmamasına rağmen tahmin ediyorum 350'lik. Kymco Downtown 350 Maxi Scooter. Bak şöyle göstergelerini göstereyim. Bak öbürlerinin göstergelerini atlamıştım ama bunu göstereyim. Tabi anahtar olmadığı için açıp gösteremiyorum. <coughs> Tekrar çok özür diliyorum. Yine bakayım motor hacmini bulmaya çalışacağım size. Kenarında sağında solunda bir yerinde yazıyorsa ama 350 tahmin ediyorum. Şöyle bir geçenlerde web sitesini incelemiştim. Orada 350 olduğunu gördüm. Bu Downtown yeni bir kasa değil. Yeni bir dizayn değil. Geçmiş senelerden bildiğimiz <clears throat> ABS'li bir model tabii ki. Şimdi bunun yanında X-Town var. CT125. Bakın bu yeni. X-Town'un 250'si satılırdı geçmiş senelerde. Bu CT125, 125 cc versiyonu çok da güzel de böyle değişik bir açık beyaz da demeyeyim, krem de demeyeyim ama böyle güzel göz alıcı bir de rengi var. X-Town CT125'in. Kymco göstergeleri değiştirmiyor bilmiyorum ama hep <clears throat> aynı tasarım, aynı dizayn göstergelerle. Ve tabi kontağını açsak acaba yol bilgisayarı var mı? Onu da bilmiyoruz, göremeyeceğiz. Yani ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi onlar var mı bilemiyorum onları. Şimdi ama bu modelin geldi. Bu model yeni. X-Town CT125. Bu Türkiye'ye yeni, onu söyleyeyim. Şu X-Town'un 250'si olsa gerek. Bunda etiket var. Dönüp bakıyoruz. Evet, bu X-Town 250. İnşallah çok parlamıyordur. Fiyatını siz göremiyorsanız ben söyleyeyim. 99.900. Şimdi kaliteli 250'likler artık Türkiye'de zaten takip ediyorsanız 100 bin lira bandına oturdu. Onu biliyoruz. Bu da X-Town'un bu 125 idi. Bu 250'lik versiyonu. X-Town 250 satılıyordu. O da yeni değil Türkiye'ye. Kasa, göstergeler falan hepsi 125'lik versiyonuyla aynı. Şöyle bir göstermiş olayım. Önden de göstereyim size.
CT 125. Yani beygir gücüne bakayım ne kadarmış. 20, aa, çok enteresan bir şey. Ha bu 250, pardon. Dur kafam 125 santim. Gençler sizden özür diliyorum. Yanlış etiket koymuşlar. CT 125'in üzerine 250'nin etiketini koymuşlar. Arkadaşlara da onu söylemek lazım. Halbuki bu 125'lik bir model. Ama 125'liğin işte 100 bin lira bandında olduğunu gördüm. 21 beygir 19 Newton metre. Kafamı karıştırdılar. Burada DTX 360 var. Ben bunu inceledim. Test sürüşünü yaptım zaten. Bu traction kontrolü falan anormal güzel bir scooter. Yani bunun gücünü ben birçok şeyde, markada, modelde görmedim. DTX 360. O videoyu seyretmediyseniz bir de hatırlatayım. Bu Adventure Crossover, yani scooter'la böyle adventure yarı off-road yapılabilen bir model. İkisinin kırması, ortası. Fiyatı 139.900 lira yazıyor burada DTX 360. Bakın kanala bakın. Bunun test sürüşü de var. Yani orada göreceksiniz. Şöyle hayalet haline gelmiş ekranı da size göstereyim. Kontak kapalı olduğu için. Bunda bu da anahtarsız çalıştırma. Diğerlerinde anahtarsız çalıştırma yok. DTX 360'da var ama mesela bu İstanbul'da falan normal düz bildiğimiz kontak sistemi var. Şimdi başka neyimiz var? Bu yanda da yine bir DTX 360 var. Onun turuncu renkli olanı. Dedim ya bunun kanalda şeyi var. Ya bunun sevmediğim tek tarafı ya da bana ters gelen tek tarafı bu lastikleri olmuştu. Yani hakikaten böyle o offroad tadında lastikleri var ve şey yani asfaltı çok da rahat tutmayan lastikleri vardı. Hatta hatırlıyorum o test sürüşünde arka ABS çok çabuk açıyordu. Yani böyle bir bana göre bir dezavantajı olmuştu ama güç tartışılmaz. Normal bir gücü var yani bunun. Evet gençler. Kymco'da başka yeni bir şey yok. Yani yeni var işte onları göstermişsiniz ve başka kaçırdığım bir şey yok. Şimdi Kymco'yu bitirdik. Bir sonraki standa atlıyorum. Orada görüşmek üzere. Unutmadan bunları atlamışım olabilirim gençler. Kymco'nun bir de People S 200'ü var. Bakayım 125 de vardı 200'ü mü? Bunlar 200'ü. Ben bu motoru da almaya bir niyetlenmiştim aslında. Bakın bu 200'ü, bunun 125 de var ama 125'i getirirler mi bilmiyorum bu sene. Bu 16 inç jantlı büyük böyle güzel yüksek bir rüzgar camı olan bir modelde. Bunların hepsi arka çantada standart geliyor. Kymco'nun People S200 modeli. O grisiydi, bu da koyu mavisi. Dedim ya yani Revolt RM5X almadan önce aslında biraz buna niyetlenmiştim ama ben nedense şu ayak basma yerinin bu darlığı beni çok çok memnun etmiyor. Yani ayağını uzatamıyorsun. Ben o yüzden bu tarzı çok kişisel olarak tercih etmemiştim ama şu bakın şu size göstergelerini de göstereyim.
Şöyle güzel dijital göstergeli falan. Ama onun dışında mesela beni mutlu edebilecek tarafları bu camıydı. İşte arka çantasıydı. Bunlar hep kendisi üzerinde standart olarak geliyor. Bunu da atlamadan göstereyim. Gençler, Kymco People S200.